Merhaba arkadaşlar. Etkili Matematik Soru Bankası Asal Sayılar konusu set 85 birinci soru. A ve B asal sayılardır. A artı B eşittir 50 olduğuna göre A çarpı B çarpımının en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi toplam verilip çarpımın en büyük değeri sorulursa arkadaşlar sayılar birbirine olabildiğince yakın seçilir. Şimdi 52'ye böldüğümüzde 25 25 diye düşünüp 25 civarlarında asal sayıları vermeyi düşünebiliriz. Şimdi burada şöyle 25'e yakın aşağı doğru ve yukarı doğru gittiğimizde bakın 25'ten daha küçük bir asal sayı en yakın 19 var bakın. B'de yine bu sefer yukarı doğru gittiğimizde en yakında 31 asal sayısı var. Dolayısıyla 19 çarpı 31 çarpımından 589 cevabımız B şıkkı olur. İkinci soru X, Y ve Z asal sayılardır. Yukarıda verilen şekilde aşağıdan yukarıya doğru birleşik iki dikdörtgenin toplamı yukarısında verilen dikdörtgene yazılıyor diyor. Buna göre T çarpı Y çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? Yani şöyle X ile Y'yi topluyorsunuz. Sonra Y ile 17'yi topluyorsunuz. Bunları yazalım. X artı Y'nin toplamı 43. Y ile 17'nin toplamı Z ve 43 ile de Z'nin toplamı T'yi veriyor. Şimdi şu ortadan bakarsak arkadaşlar bakın. Y ile 17 toplamışsınız Z vermiş. Z de bir asal sayı. Dolayısıyla şurada Y de bir asal sayı olacak. Y'ye 2 değerini verdiğimizde bakın 17 2 daha 19. Dolayısıyla verilen ifadeye uyuyor. Y 2 Z 19 şöyle. Y2 ise şuradan X de bakın 41. Buna da uyuyor. Dolayısıyla o zaman T ne olur? Z 19 olduğuna göre T de arkadaşlar 62. Şöyle yazalım. Bize T çarpı Y çarpımını soruyor. 62 çarpı 2'den 124 cevabımız D şıkkı olur. Üçüncü soru, termometrelerin içerisinde bulunan cıva seviyesi sıcaklık değeri arttıkça yükselir, azaldıkça düşer. 1, 2 ve 3 numaralı odaların sıcaklıkları aşağıda verilmiştir diyor. 1 ve 2 odanın sıcaklık değeri asal sayı olacak ve bu asal sayıların toplamları 3. odanın sıcaklık değerini verdiği bilindiğine göre x çarpı y çarpımının diyor en küçük değeri nedir? Şimdi burada termometrelere bakalım. X y'den büyük ve x artı y eşittir 30 dereceymiş. Toplamları verilip çarpımın en küçük değeri sorulursa arkadaşlar sayılar birbirine olabildiğince uzak seçilir. Mesela en küçük asaldan başlasak y'ye 2 versek x 28 olur. Asal bir sayı olmaz. 3 versek bakın 27 olur. Yine asal olmaz. 5 versek 25 olur. Olmaz. 7 versek 23 olur. Evet bakın ikisi de asal ve çarpımın en küçük değeri de birbirinden uzak seçildiği zaman çıkabilecek bir değer. Dolayısıyla 23 çarpı 7'den 161 sonucunu bulabiliriz. Cevabımız E şıkkı olacak.